Sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün eğer video çekemiyorsanız ya da video çekemiyorsanız işte size nasıl video çekilir onu göstereceğiz. Video çekmek için gerekli bir uygulama var, onu indireceğiz sizle. İlk önce Play Store'ya giriyoruz. Ve arkadaşlar bu uygulama internet de gerektirmiyor. Play Store'de e, uygulama ve oyun arayına İlk önce record, recorder yazıyoruz arkadaşlar. Recorder yazdığımızda e, e, arkadaşlar sonra arayı ara, ara, ara butonuna basıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar aslında X Recorder, ben direkt Recorder yazdım arkadaşlar. Arkadaşlar yüklensin sayfamız. Arkadaşlar biraz yüklenmesi uzun sürüyor da. Evet. Arkadaşlar ekran kaydedici X Recorder. Arkadaşlar bir yine göstereyim. Arkadaşlar işte şu kamera etrafından yuvarlak olan o uygulamaya basıyoruz. Ekran kaydedici, ekran video kaydedici X Recorder. Sonra arkadaşlar işte bir indirdik onu zaten. Videoyu da bununla çekiyoruz. İşte arkadaşlar sonra onu indire basarak. Sonra indirdiğinizde de arkadaşlar bizde var. Böyle bir yere basıyorsunuz arkadaşlar. Zaten arkadaşlar bastığında gördüğünüz gibi yukarıda böyle bir şey oluyor. İşte onunla ona basıyorsunuz, sonra yuvarlak daireye basarak video çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela gördüğünüz gibi burada da bizim çektiğimiz videolar. Bayağı fazla video çektik. O yüzden tabletin hafızası aşırı bayağı bir az, az kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere nasıl video çekilir onu öğrettim. Onun için arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.